Evlilikte sevgisizlik sarmalı. Sevgi bir evliliğin en önemli yapı taşlarından biridir. Sevgi arttıkça evlilikteki güven duygusu da artar, korku duygusu azalır. Korku duygusunun olmadığı evliliklerde kişiler kendilerini çok daha rahat hissederler. Sevmek kadar önemli olan bir diğer ihtiyacımız da sevilme ihtiyacı. Erkeklerde de kadınlarda da sevilme ihtiyacı vardır. Fakat kadınlarda bu istek daha baskın olarak karşımıza çıkar. Eğer eşlerden biri sevilme ihtiyacını karşılıyor, diğeri bu ihtiyacı karşılayamıyorsa o ilişkide problemler yaşanmaya başlamıştır. Nasıl ki fiziksel ihtiyaçlar karşılanmadığında, örneğin yeterli ve dengeli beslenme olmadığında bedensel problemlerle karşılaşıyorsak, sevilme ihtiyacı olmadığında da evlilikte somut problemlerle karşılaşırız. Burada dikkat etmemiz gereken nokta şudur. Bu duygu karşıdaki kişide hiç mi yok, yoksa sevgisini ifade etmekte güçlük mü yaşıyor? Gerçekleştirmiş olduğumuz görüşmelerimizdeki izlenimlerimize göre kişiler sevilmediği duygusuna çok çabuk kapılırlar. Özellikle kadınlar bu duygu ve düşüncelere daha kolay kapılabilirler. Halbuki eşleri onları sevmediğinden değil, sevgilerini ifade edemediğinden bu durum ortaya çıkmakta ya da sevilmediğini ifade eden kişi kendisine sunulan sevgi ve önemi çok da anlayamamaktadır. Eşinin sevgi dilini bulmak, tıpkı bir sarayın kapılarını bulmak kadar önemli ve çaba gerektiren bir süreçtir. Artık eşim beni sevmiyor, bana saygı duymuyor, bu birliktelik bitti mi yoksa diye çabalamak yerine eşinizin sevgi dilini keşfetmelisiniz. Aşk ve sevgi iyi bir ilişkinin sebebi değil, sonucudur aslında. Eşler birbirlerinin sevgi haritalarını, iletişim dillerini çözdükten sonra sevgi, saygı ve özellikle güven ardından gelecektir.